Efendim geldik sona, haftanın son programına, daha var, daha var. Ama böyle alışmışım ya, hep böyle dışarıdan yayın yapınca haftanın sonu gibi geliyor. Bu sefer tam tersine denk geldi. Evet, kapanışta böyle birçok konu. İmtihanların yokluğu çocuklara huzur veriyor, adını bile anmayalım demek geliyor demiş Erdal Gümüş. Hakikaten bu sonki sınav öyle anormal bir sınav. Bu TEOG denilen bir, bu nasıl bir sınav, bu nasıl bir sistem bilmiyorum ama gerçekten bütün ya o yaş kaç grubu, on iki on üç yaş grubu çocuklarda bu kadar stres doğru bir şey değil. Resmen stres yani. Ve çocuklara soruyorum, diyorum ki niye bu kadar mesela streslisiniz? Niye strese girdiniz? Geçen neredeydi? Çorum'da mesela. Bak çocuğun ismini bile unutmadım, Buket. Dedim niçin? Ağlıyor çocuk, bildiğin ağlıyor. Niye ağlıyorsun dedim. Ben TEOG'a gireceğim de dedi Bedirhan abi. E ondan ya başarısız olursam? E yavrum dedim ya, bu hayatın sonu değil, başarısız olsan ne olur ki? Ama istemediğim bir okul çıkarsa? E böyle bir, bu, bir çocuğu bu kadar psikolojik olarak buhrana sokacak kadar nedir? Milli Eğitim yetkililerine, e, yakından tanıdıklarıma da söylüyorum zaten. Bakan Bey de bunu dikkate almalı bence. Bu TEOG rezaletinden bir an önce dönülmeli. Buna ya da başka bir sistem konulmalı. Herkes istediği yere, eskiden nasılsa böyle devam etmeli. İsteyen istediği yere çocuğunu götürüp yazdırabilmeli. Çocuk istediği yerde okuyabilmeli. Ailelerde, e, velilerde bu stresten ve bu bunalımdan kurtulmalı. Yani insanlar hata yapar, hata yapılmaz diye bir şey yok. Burada hata yaptık, burada yanlış yaptık, buradan dönüş yapmalıyız denmeli. Yok bir kere yapacağız dedik, yaptık, hata üstüne hata yaptırır. Bu konuda lütfen dikkate alın. Bu çocukların stresi, sıkıntısı had safhada. Kapanışta gurbet içinde gurbet olabilir mi demiş bir başka tomurcuk gül e, rumuzuyla bir dinleyicimiz. Yani gurbet içinde gurbet nasıl? İşte üçüncü gurbet. Değil mi? Gurbet içinde gurbet. Ee, bazen dibinde olursun, o gurbeti yaşarsın. Gurbet içinde gurbet geçtikten sonra aynı evde yaşa, eğer küssen eşinle, aynı şehirde yaşa, küssen sevdiğinle, ora gurbet. Gurbet illa da böyle çok böyle gidilen yerlerde, efendim gelinen yerlerde hani ya şimdi binsek gidemeyiz, gitsek gidemeyiz, böyle bir mesafe koymayın. Yurt dışındaki gurbetçiler özellikle size söylüyorum. Mesela Arizona'dan mesaj göndermiş sevgili dinleyicimiz. Ya ben gurbetteyim der şimdi, değil mi Hasan Şanlı? Der ki ben gurbetteyim, yani Arizona nere, Türkiye nere? Ama emin olun, seven sevdiğiyle beraberse Arizona değil dünyanın diğer bir ucuna da gitse orası gurbet değil. Gurbet eğer ki aynı evde aynı yastığa baş koyup o yastıktakiyle anlaşamıyorsan bu gurbet. Dibindekine sesini duyuramıyorsan, solunu duyuramıyorsan bu gurbet. O yüzden de hani kendinizi böyle çok bunalıma, çok sıkıntıya sokmayasınız diye söylüyorum.
Buğra da demiş ki abi ne olur oku, sevdiğim de şu an seni dinliyor. Buğra Dikçi, onu çok sevdiğimi iletir misin? Adı Münevver. Kapanış konuşmasının konusu kızını sevdiğine değil de illa aileden birine vermek isteyen kız babaları olabilir mi demiş. Yani şimdi burada kız babalarının kendine göre herhalde bir bildiği bir şey vardır diye düşünüyorum. Eskiden şey derlerdi böyle espriyle falan, mal bölünsün istemedik derlerdi. Hani bir zenginlik var ailede, bu mal bölünsün istemiyor, o yüzden de kuzenleri evlendiriyorlardı falan. Buna da sonradan da espriyle takılıp ya işte mal bölünsün istemedik gibi espriler, şakalar yapıldı üstüne. Ama bunun haricinde yani hele ki böyle bir devirde aileler elbette ki isterler ki evlatları güzel bir yere gitsin. Evladının gittiği yerde huzurlu ve sağlıklı olmasını ister. Yani kızını sevdiğine değil de illa aileden birine vermek isteyen kız babaları dediğimiz zaman buradan şunu anlarız. Abi bana vermiyorlar, aileden birine verecekler. Doğru mu? İşte burada acaba aileden birini sana tercih etmelerinin sebebi ne? Yani sen de o zaman bulunduğun yeri sorgulayacaksın. Bende ne eksik ki acaba? Ha sadece biz dışarıya vermiyoruz, dışarıdan almıyoruz gibi bir psikoloji bugün hala var mı bilmiyorum. Ama ailelere sadece şunu söyleyebilirim. Ne olursa olsun evladınızın fikrini alın. Evladınızın istemediği bir evliliği yaptırmak ona ölümdür, ona zulümdür. Bunu ne din kabul eder, ne vicdan kabul eder, ne hukuk kabul eder, ne insanlık kabul eder. Bir çocuğun, şimdi insan severken evleniyor da yarın bir gün bir sıkıntısı çıktığı zaman bunalıma giriyor. Bir de sevmediğini düşün. Sevmediğin biriyle evlenmişsin, aynı evi yaşayacaksın, aynı hayatı paylaşacaksın, bir de sevmiyorsun yani. O yüzden böyle hani bazıları vardır, böyle eskiler derlerdi, kızım sen çirkinsin, evlendiğin zaman sakın yüzüne dökme, adam kapıya atıverir seni. Böyle acımasız teyzeler vardı yüzüne lappadanak söyleyenler. Şimdi ne olursa olsun ben, biz hepimiz mantık olarak bir şeyi isteriz ama hayat bizi illa da orada bir yerde e, o mantığın içerisinde cevabını vermez. Kendi içinde cevabını bulamadığımız sorular vardır. Babasının fikrini sorgulayamayız. O baba da herhalde ister ki evladının gönlü olsun. Ama o baba belki de sizin görmediğiniz bir şeyi görüyor. Kendince bir uygunluğu var ve o uygunluğu, hani bizim kızımız işte okudu böyle olmalı, para sahibi böyle olmalı, kazandı böyle olmalı gibi çok özel durumunuzu bilmemekle beraber Sevenleri ayırmayın, sevenler ayrılmayın gibi bir sloganla da buna cevap verebilirdim. Ama ailelerin ne demek istediği, aile kararları önemlidir ve her ailenin mutlaka ve mutlaka akil kişileri vardır. O kapıyı da zorlayın derim. Bazen eniştedir, bazen dayıdır, bazen haladır, bazen amcadır. Babana söz geçiremezsin, annen dinlemez ama onlara gidersin, dersin ki ya dayı bir konuş ne olur. Amca bir konuş ne olur, hala bir konuş, seni dinler hala diye. O da gelir der ki ya çocuğun böyle böyle gönlünde birisi var. Mehmet yapma, Ahmet yapma. Birileri konuşur. Bilmesine rağmen yapıyorsa o zaman da siz bulunduğunuz yeri bir yoklayın, acaba niçin beni istemiyor aile diye. Yani illa da bir ailenin sizi istememesi de sizin de çok kötü insan olduğunuzu da göstermez. Sadece o akla ve o kafaya uymadığınız gibi öyle düşünün. Evet, bir başka soruya şöyle kısacık e, cevap verelim. Bir tane kardeşim şarkı istemiş. Buracığım okuduk ya, okuduk. Kaç tane gönderiyorsun Buracığım? Abi diyor, lisede öğretmenine aşık olmak hakkında konuşabilir misin? Bu birçok liselinin başına gelmiş. Belki bir başkası olsa bu soruyu dikkate bile almazdı sevgili kardeşim. Bu birçok liselinin başına gelir. Senin o yaşta, yani liseli çağda birinin, kız olsun erkek olsun, öğretmenine aşık olması aslında aşık olması değil. O aşk da değil. O hayranlık duygusu. O hayranlık duygusunun had safhaya gelmiş hali. Onun adı aşk değil. O kadar hayransın. O hayranlığın içerisinde bir de aradaki yaş faktörü, konum faktörü, durum faktörünü koyup bir de bu olmazları üst üste koyduğun zaman onun getirdiği bunalımla beraber daha da bunalım yapar. Ama hep bu olmuştur. Öğretmenine aşık olma o yaşların olmazsa olmazıdır ama sonradan atlatılabilen bir şeydir. Bunu bilin. Çünkü hakikaten davul dengi dengine, yaşı yaşına, eşi eşine bir zaman geldiğinde o zaman geçecek ve o zaman geldiğinde, yani bu zaman geçtiğinde, mevcut liseli zamanınız geçip de o zaman geldiğinde çocukçaydı diyeceksin. Evet, çocukçadır ama şu an yüreğini anlatamadığın için belki beni anlamakta da zorluk çekersin. Ama sevgili kardeşlerim, bilin ki sadece siz değilsiniz. Mutlaka liseli çağlarda öğretmenine aşık olmuştur birçoğu. O yüzden bunu böyle dram yapma. Ha, demek ki ben böyle bir şeyin içindeyim ve bu sıkıntıyı da bir şekilde atlatabilirim diye düşün. Tamam. Efendim, sürçülisan eylediysek, bilmeden birinizin kalbini kırdıysak, yanlış bir söz sarf ettiysek, küçükte kusur, büyükte af bağışlayın. Ömrümüz yeterse, nefesimiz, sesimiz, soluğumuz yeterse yarın gece, yarın gece biz İzmir'de olacağız. İzmir'den yayın yapacağız. Ondan sonra merkez stüdyolarımızda olacağız. Sizler de bulunduğunuz yerde, her neredeyseniz yurt içinde yurt dışında. Dilerim Allah'tan huzur dolu bir geceniz olur. Ağız tadında, neşeyle, muhabbetle güzel bir geceniz olur. Huzurlarınızdan ayrılırken Ankara'dan, güzel Ankara'dan her birinize öyle bir huzur dolu geceler diliyorum. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere. Ben gidiyorum sevgili kahraman merkez stüdyolarında ve merkez stüdyolarında Cevher Başkan sizler için yayını kapatacak. Yarın gece Türkiye saati itibariyle saatler yirmi üçü gösterdiğinde bizler burada olacağız yine. Siz de orada olursanız gerçekten mutlu olacağız. Yarın gece aynı saatte görüşünceye kadar kalın sevgiyle.